Çocuklar, ben Senay Öğretmen. Bugün sizlerle Türkçe dersimizden Ben Gazete Satıcısıyım adlı hikayeyi işleyeceğiz. Kitaplarınızın 62. ve 63. sayfasını, ayrıca Türkçe sınıf defterlerinizi açmanızı rica ediyorum. Dersimize başlamadan önce dilerseniz Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde bulunan gazetelere bir göz atalım. Evet, bunlar Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde bulunan Makedonca resmi gazeteler. Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde resmi Türk gazeteler ise Yeni Balkan ve Time Balkan'dır. Aynı şekilde Arnavutça'da resmi gazeteler bulunur. Gazetelerin nasıl yapıldığıyla ilgili bir araştırma yapmamızı istiyor kitap bizden. Bunun için açıklama bölümünde size bir link ekledim. Diğer taraftan sınıf arkadaşlarınızla birlikte bir gazeteyi veya gazeteciyi ziyaret edin diyor. Bulunduğumuz durumdan dolayı bu pek mümkün değil. Ama biz gazeteciyi ziyaret edemiyorsak belki o bizim dersimize misafir olur. Evet çocuklar, gelin birlikte bir gazeteciden gazeteyle ilgili bilgi alalım. Yeni Balkan Gazetesi'nde çalışan Seda Bayram ablanız beni kırmayarak bugün dersimize konuk oldu. Şimdi onu dinleyelim.
Merhabalar, ben Seda Bayram. Size bir gazeteci olarak sosyal medyanın, gazetenin, gazetede neler olduğunun ve aslında işlerin nasıl yürüdüğünü açıklamak için buradayım. Sosyal medya aslında insanlarla iletişimimizi sağlayabilmemiz için en güçlü ve en hızlı araçlardan biridir. Siz hem yakın olsanız hem uzak olsanız, dünyanın bir ucunda olsanız, akrabanız veya arkadaşınız bir diğer ucunda olsa bile iletişiminizin hızlı olmasını sağlayan çok güçlü bir araçtır. Bu telefonla olur, bilgisayarla olur, dizüstü bilgisayarla olur, bir sürü araçla olur. Ki bunların yanı sıra bildiğimiz o araçların içinde uygulamalar vardır. O uygulamaların en kuvvetlileri şimdiye kadar günümüzde Facebook ve Instagram'dır. Oradaki insanlarla iletişim kurar ve bizim bağımızın kopmamasını sağlarız. Onların yanı sıra onun için bulunan videolar, fotoğraflar ve bir sürü olayları, haberleri özellikle oradan alabiliriz. Ki bu aslında gazetede de geçerlidir de orada yapılan haberlerin bir sürü Çoğu asılsız ve tutarsız olduğu için yalan olarak bilinir. Bu aslında gazetede de olur. Gazeteciler buna asparagas diyoruz. Yalan haber aslında asparagas. Asparagas yapıldığında devlet buna çok karşı olduğu için bir suç olarak görür ve polis aracılığıyla maalesef ki cezalandırılır. Biz de gazeteciler buna çok çok dikkat ederiz. O yüzden biri konuştuğunda, bir olay yaşandığında ya videolar çekerek ya da fotoğraf çekerek ya da konuşma yapıldığında yanında bulunan bir tür ses kaydedici bulundururuz ki bunların asılları ve tutarları olsun ve haber doğru olsun diye. İlk ismi mukaddime olarak bilinir. Ondan sonra isim isim değişerek bir sürü gazete, bir sürü basın, bir sürü yeni marka adları çıkar. Bir haberi almak, bir röportaj yapmak, bir haberi tam olarak bilmek aslında bizim için çok zor. Herkesten önce anlamamız lazım ve bunu basına yaymamız lazım. Size biraz gazetemizden söz edeyim. Bu Makedonya'nın gazetelerinden biri. İçinde spor, siyaset, hava durumu veya röportajlar görebilirsiniz. Gazeteler aslında birçok şeye ayrılabilir. Dergi olarak olanlar, gündelik olarak olanlar, aylık olarak ve de yıllık olarak olanlar bile var. Aslında gazete ile sosyal medyanın arasındaki fark şudur. Sosyal medyada aslında görmek istediklerimizi görürüz. Ama gazetede görmemiz gerekenleri görürüz. Merhabalar.
Evet çocuklar, Seda ablamıza verdiği bilgilerden dolayı sizler adına ben de çok teşekkür ederim buradan. Şimdi dilerseniz kitaplarımızdaki bilgilendirici metni, daha doğrusu hikayeyi okuyalım. Her zamanki gibi ben okurken sizler de beni takip ederseniz sevinirim. Ben gazete satıcısıyım. Ben gazete satıcısıyım. 2 yıldır yaparım bu işi. Hem çalışır hem okurum. 5. sınıfa gidiyorum. Okulum sabahtan öğleye kadar, öğleden sonraları 4'e 5'e kadar dersimi çalışır, sonra kitapları toplar, koşarak merkeze inerim. Geç kalmaya gelmez. Geç kalan işsiz kalır. Gazetelerin akşam baskıları çıkmıştır. Kocaman bir tomarı koltuğumun altına sıkıştırıp yerime giderim. Gazeteleri hep benim gibi çocuklar satar. Hepimizin yeri bellidir. Kimse kimsenin yerini almaz. Yerime varınca başlarım bağırmaya. O gün gazetedeki en önemli haber neyse onu bağırırım. Bağırmak işe yarar. Gelip geçen merak eder, gazeteyi alır. Devamlı müşteriler için bağırmaya gerek yoktur. Onlar nasıl olsa alırlar. Akşam 8'e doğru işim biter, eve dönerim.
Gazetede öyle büyük para bırakmaz. Ancak harçlığımı, kitap ve defter paramı çıkarırım. Okulda arkadaşlarım, öğretmenlerim gazete sattığımı bilirler. İlk öğrendiklerinde birkaç kişi alay etti. Onların bu davranışına çok bozuldum. Öğretmenlerimden bazıları bana cesaret verdi. Çalışmanın iyi, güzel bir şey olduğunu söylediler. Ben okumak istiyorum. Şimdiden sonra da hem çalışır hem okurum. Okuyup büyük adam olacağım. Gazete satmayacağım o zaman, gazeteleri satın alacağım. Işıl Özgen Türk. Evet çocuklar, metnimizi okuduk. Dilerseniz şimdi birazcık bu konu üzerinde konuşalım. Gazetede çalışan ve sizlerle yaşıt olan bir çocuğun kısa hikayesini okuduk. Sizce bu çocuğun çalışması doğru bir şey mi? Evet diyenleri ve hayır diyenleri duyuyorum. Gelin şimdi dilerseniz sizler için yazılmış Çocuk Sözleşmesi'nde bu konu hakkındaki maddeyi beraber okuyalım. Çocuğun kişiliğini geliştirmesi için anlayış ve sevgiye gereksinimi vardır. Anne ve babasının bakımı ve sorumluluğu altında her durumda bir sevgi ve güvenlik ortamında yetişmelidir. Küçük yaşlarda çocuğu annesinden ayırmamak için bütün olanaklar kullanılmalıdır. Ailesi ve yeterli maddi desteği olmayan çocuklara özel bakım sağlamak toplumun ve kurumların görevidir. Çocuk sayısı fazla olan ailelere devlet yardımı yapılmalıdır. Evet, Çocuk Hakları Evrensel Bildirgesi'nin çocukların çalışması konusundaki maddesi böyle. Ama çocuklar, bizlerin ailelerimizin izniyle yaz tatilinde bir berberde, terzide, esnafta, zanaatçıda çalışmamız normal bir şeydir. Bu bizim kültürümüzde vardır. Yine aynı şekilde tatillerde ailemizin iş yerinde çalışabilir, onlara yardım edebiliriz. Bu da çok doğal bir şeydir. Ama unutmamalıyız ki çocuklar sadece tatil zamanlarında ailelerinden izinli, keyfi olarak çalışmalıdır. Eğer bir toplumda etrafta çok fazla çocuk işçi ya da dilenen çocuk görüyorsak, o toplum için gelişmemiş toplum diyebiliriz. Çalışmak zorunda olan çocuklar utanmamalıdır. Utanması gerekenler devlet, toplum ve onlara sahip çıkmayan kurumlardır. Bu yüzden bizlerin hedefi kendimizi eğitmek, geliştirmek olmalı. Ancak bu şekilde toplumumuzda yaşayan bütün çocuklar için daha iyi yaşam koşulları sağlayabiliriz.
Evet çocuklar. Bizim hikayemiz çok eski zamanlarda geçtiği için çocuk gazeteciler gibi şeyler yolda bağırarak gazete satmak çok normalmiş. Ama şu anda günümüzde böyle şeyler yok. Yine de bizler bu konu hakkında öğrendiklerimizi unutmamalı. Kitabımızda sözlük kısmında sizler için 3 tane kelime derlenmiş. Tomar, müşteri, harçlık. Müşteri ve harçlığın ne olduğunu bildiğinizden eminim. Ama tomara bir bakalım. Tomar, dürülerek boru biçimi verilmiş kağıt. Evet çocuklar. Bu şekilde silindir halini almış, iç içe geçmiş kağıtlardan oluşan şeye tomar deriz. Mesela şu an gördüğünüz bir tomar gazete veya bir tomar kağıt ya da bir tomar para. Evet çocuklar, bizler bugün hem hikayemizi işledik hem de Seda ablanız sayesinde basının ne kadar önemli olduğunu anladık. Peki bugün sizlerin görevi nedir? Sınıf defterinize konu başlığıyla birlikte soruların sadece cevaplarını geçirmek. Güzel, özgün cevaplar bekliyorum sizden. Açıklama bölümündeki birinci linki izlemek. Beni dinlediğiniz için teşekkür